Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Neredeyiz? Biz yine Adana'ya geldik.
Adana'ya geldik.
Evet. E, Gap turunu bitirdik. Mardin'den yedi saat direkt Adana'ya geldik.
Adana'ya geldik.
E, Adana'nın muzlu sütleri falan çok özlemişiz.
Adana'ya gidekti.
Size bu bölümde size bu bölümde sırada
Çıraklar'da gidekti. Adana'da gidekti.
gidek mi? Çalgamından giyek mi?
Kebapta içek mi?
<laughs> Evet, Ada şarkısını bile öğrendi. Bu videomuzda diğer bölümleri göstermediğimiz lezzetleri göstereceğiz. Haydi bakalım yola çıkalım.
Bye. Bye bye.
Evet, otel olarak aynı yer tercih ettik yine. Sürmeli Otel. Evet, yine Bakırcılar Çarşısı'nda önereceğim bir yer Edip Usta. Bir de buraya gidelim. Bir de buraya çekelim bakalım nasıl bir yer. Tamam abi. Şöyle oturalım. Bir de bu tat, buranın tadına bakalım. Kolay gelsin. Evet, bir de buranın tadlarını deneyelim bakalım. Burası da Bakırcılar Çarşısı'nın içinde. Değil mi? Hemen Mehmet e, Ciğerci Mehmet'in karşısında arkadaşlar. Bir de burayı denemek istiyorum. Arkadaşlar bütün lezzetlerden denemek için ortaya ne söyledik? Ortaya karışık söyledik. Bakalım bir de onun lezzete bakalım. Bütün lezzetler. Tabii ki de her zaman e, herkesin söylediği yerlere gitmekten hariç e, diğer yerlere şans vermek lazım. E, orada nasıl yapıyorlar e, ciğeri, diğer yemekleri. Biz de ondan dolayı bu sefer hemen Ciğerci Mehmet'in hemen e, on metre yanındaki yere geldik. Burada fulldü. Hatta bugün için, şu an için Ciğerci Mehmet'ten daha fulldü burası. Karışık bir ızgara söyledik. E, denemek istedik tatları. Bakalım nasıl çıkacak. Arkadaşlar tatlıcılar da böyle. Tatlıları böyle satıyorlar. Elde. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, kebaplar geldi. Ustam ellerine sağlık. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, kebaplar geldi. Oho, oho, buyurun.
Şöyle çek çek bir daha çek video.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şekil görüldüğü gibi. Oh enli. Evet enli. Götür bakalım. Haydi bakalım. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Ee, sizden bir şey rica etsem.
Enli tadım yap bakalım.
Hmm. Ciğer lokum.
Nasıl? He?
Ciğer lokum.
Lokum mu ciğer? Arkadaşlar bakın. Adana söyledik, ciğer söyledik. Karışık şeyler söyledik ortaya. Bu mezeler de zaten ücretsiz biliyorsunuz. Bir de buranın lezzetlerine bakalım. Endi beğendi bana bakalım de.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar. Ben de hazırladım karışımımı. Ben de deneyeyim.
Ben Adana dedim önce. Mükemmel. Burası çok iyi. Ya Adana'da hiçbir kötü kebap olmaz ya. Değil mi? Çok güzel ya. Size bir şey göstereceğim. Bu ciğeri böyle koyduktan sonra şöyle şeyi de şişini de şişler de burada. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu. Unutmayın.
Hadi ham yap.
Sistem bu. Evet, ciğerini deneyeyim ben. Adana'sını denedim. Bir de ciğerini denedim arkadaşlar. Bakayım şöyle. Biraz da baharatından dökelim. Evet arkadaşlar götürüyorum. Götürüyorum. Götürdüm. Ağızdan sanki dağılıyor. Şuna bakın. Yumuşacık.
Anam anam.
Çok güzel.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Biz geçen Adana'ya geldiğimizde biliyorsunuz bir hafta önce hep ciğer ciğer ciğere yüklendik. Bu arada bir hata yaptık. Adana yemeği fazla yemeğini unuttuk. Adana var ya gerçekten mükemmel. Böyle bir lezzet olamaz. Acayip güzel. Bu Edip Usta'ya gelip Adana'yı deneyin. Felaket güzel gerçekten. Bayıldım yani. Kolay gelsin. Adana'nın has halka tatlısı herhalde. Bir porsiyon alalım abi halka tatlısından. Çok methettiler bunu. Tamam, deneyelim. Evet anne, nasıl Adana'nın meşhur halka tatlısı?
Harika.
Güzel değil mi?
Hmm. Sulu.
Hmm, arkadaşlar. Şuna bak, sulu. Çok güzel. Nedir düşüncen halka tatlısı?
Çok hafif.
Baymıyor değil mi? Ha, evet, deklere kadar varmış.
Hmm.
Buraya geldiğinizde bu tatlıyı yememizi istediler. Şimdi denk gelince biz de bir tane aldık. Çok güzel gerçekten. Evet, Edip Usta'yı çok beğendik. Herkese buraya tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde çoğu şey bu büyük saatin orada arkadaşlar. Her şeyi burada bulabilirsiniz. Bakın Ciğerci Mehmet de orada. Evet, biz ciğeri yedik, nakavtındayız arkadaşlar. Zor yürüyoruz. Bakın göbeğe. <laughs> Göbek çıktı. <laughs> Hani Ada nereye gidiyoruz şimdi?
Ee, movie'ye gidiyoruz.
Filme gidiyoruz.
Filmine gidiyoruz.
Önce kime yem, yem vereceğiz?
Ta, ee, şey, kuşlara yemle ve şey.
Kuşlara mı yem vereceğiz? Ondan sonra Movie'ye gidiyoruz değil mi? Hadi bakalım.
En orada
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz. Kandırıyorum onu. <laughs> Evet, bizimkiler yine kuş maması al- almaya gittiler. Seviyorlar kuşları beslemeyi.
Aferin kızıma. Aferin benim kızıma, besle onları. Evet Ada, kuşları da besledik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Hakan, Hakan orada doğmaya başladı.
Efendim kızım? Doldu mu kızım?
Evet doğdu.
Aferin benim kızıma. Aferin güzel kızıma.
İnsanlar doğdu. Biz avuç merkezi gidiyoruz.
Ada nereye gidiyoruz? Alış merkez mi?
Evet.
Ha, alışveriş merkezine gidiyoruz. <laughs> Evet, Taşköprü'nün arkamda gördüğünüz Taşköprü'nün oraya geldik. Şöyle gölgede kendimize birer kahve söyleyelim dedik. Oh, gel keyfim gel. Evet, Adana'nın meşhur ta- Taş Köprüsü'nden geçiyoruz arkadaşlar. Geçmedik demeyiz buradan. Vallahi buna ne iş? Taş Köprü'den ben geçiyorum, motor geçiyor, insan geçiyor. Herkes geçiyor buradan. Buraya trafiğe kapatmaları lazım bence.
Anne ben doğdum.
<laughs> Gezmeye devam. Taş Köprü'yü geçince bir alışveriş mağazasına gideceğiz. Ada yine sinemaya gitmek istedi ama onu kandırmaya çalışıyoruz. Değil mi anne? Biz dolaşıp ee, bir şeyler alıp otel döneriz sanırım. Evet, Türkiye turuna çıkalı bir yirmi bir gün oldu. Herhalde bir on kilo aldım valla. Nasıl vereceğiz bu kiloları bilmiyorum.
Evet, evet, hala çiçekler çok güzel ama e, bunu
Ada hiç susmuyordu. Ne diyor yine?
Hakan erkek.
He?
Hakan erkek.
<laughs>
Ben
Hakan merhaba. Bugün nereye gidiyoruz?
Merhaba kızım. Bugün nereye gidiyoruz kızım?
Avuç merkeze gidiyoruz.
Alışveriş merkezine, evet.
Bugün biz movie bakacağız.
Film bakacağız.
Bir de oyuncak alacağız.
Bir de oyuncak alacağız. Hep oyuncak hep alıyoruz zaten.
Hakan!
<laughs> Ama kızım.
Bye bye.
<laughs> Tamam, tamam. Evet, gezmeye devam Ankara'yı. Optium diye bir yere geldik. Bakalım içeride neler var. Değil mi Ada?
Evet.
Meşhur Avşar sinemalarına geldik. Bakalım güzel film var mı? Evet. Çok tehlikeli bir yere geldik yine. Çok tehlikeli bir yerde arkadaşlar. Film beğenemedik. Onun için gezmeye devam. Fiyat uygunsa bowling oynayacağız.
Evet, biraz bowling yüksek geldi. Onun için gezmeye devam. Evet, sinirlendiğim için ben de boxing oynayacağım, değil mi Ada? <laughs> Evet arkadaşlar, göreceksiniz şimdi rekoru alacağım.
Hakan yine kafana geliyor. <laughs>
Evet, rekoru alıyorum. Şöyle çek. Arkadaşlar rekoru alıyorum, iyi bakın.
Of.
Ada yorumlar korktu bu arada. <laughs> Ada korktun mu?
Korktum baba.
Korkma kızım. Evet arkadaşlar, rekor geliyor.
Allah Teala.
Aa, maalesef, maalesef rekoru kıramadık.
Yine gelmedi.
Biraz daha yemek yapıp göbek yapmam lazım. Biraz daha bir de fazla yapmam lazım. Arkadaşlar beş dakikada bir kendimizi nerede buluyoruz? Oyuncakçıda buluyoruz. <laughs> Evet, Adana'nın oyuncağı alınmadı. Suratına bakın arkadaşlar. Adana'nın suratına bakın arkadaşlar. Her istediğini istiyor. Her gördüğünü alayım diyor arkadaşlar. Öyle olmaz ki Ada. Don bir dondurma olması lazım.
Kapat onu.
Ya bu tehlike geliyor, tehlike. Tehlike geliyor. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ha?
Bilmiyorum.
Güzel bir A V M. Evet arkadaşlar, oyuncaktan yırttık bunu, bununla kandırdık, iyi oldu. Şimdi şu atlı karıncaya bineyim diyor. Arkadaşlar yine muzlu sütçüye geldik. Muzlu sütleri götürdük. Buraya muz sütü felaket oluyor vallahi. Buraya mutlaka gelin arkadaşlar. Muz sütü içmeye. Süper. Evet arkadaşlar, size önereceğim bir güzel mekanda Tostçu Mahmut. Mutlaka buraya gelip bir tost yiyin arkadaşlar. Selamünaleyküm. Abicim isim, isim neydi?
Aleykümselam. Hüseyin ben.
Hüseyin kardeşim. Şimdi biz ee, şey meşhur Mahmut ee, Tost'a geldik.
Ben şöyle söyleyeyim size. Biz
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin Hüseyin Bey.
Merhabalar.
Bir de tostu tanıtır mısınız?
Tabii ki bizim e, bu tostumuz e, bizim kendi meşhur tostumuz. İçinde sucuk, yumurta, domates sos var. Duman da bana geliyor ama.
Arkadaşlar görüyorsunuz kullandığı malzemeler bu. Şöyle. Meşhur.
Bu bizim meşhur tostumuz.
Okey.
Adana tostu.
Meşhur Adana tostu. Tostçu Mahmut'tayız arkadaşlar.
Evet.
Oh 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 oh. Bir yumurta.
Acı.
Yeme de yanında yat derler ya, değil mi?
Evet abi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz buna normalde acı atıyoruz. Acı atıyorum abi de diye atıyoruz ama siz herhalde acısını istediniz.
Aynen. Evet.
O yüzden acı atmayacağım buna.
Çok hafif atabilirsin. İstersen.
Peki. Acı atıyorum abi.
At abi. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Evet arkadaşlar. Onun üzerine de domates atıyor.
Çok methediliyor Tostçu Mahmut'un yeri. Biz de dene, deneyimleyelim bakalım nasıl çıkacak. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Oh, oh, oh. Şöyle seri arkadaşlar.
Dünyanın en bol içine koyan tostçusu. Tostçu Mahmut.
Aynen vallahi. En bol tost bu arkadaşlar dünyada.
Evet. Hem de Marmaris'te de projemiz var inşallah.
Marmaris'te de inşallah inşallah.
Evet.
Hayırlısı olsun inşallah. Usta çok teşekkürler. Bir tadımlamaya geçelim bari değil mi? Teşekkürler, sağ ol.
Hemen teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar mekan böyle. Kolay gelsin. Sağ olun. Arkadaşlar çok güzel bir mekan bakın. Meşhur Tostçu Mahmut orada. Kendisi rahmetli oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Çok çek.
Evet arkadaşlar tostumuzu aldık. Endiciğim al bakalım. Meşhur Tostçu Mahmut'un tostunu. Ye bakalım nasıl.
Aha. Close.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, daha önce duymuşsunuzdur mesela Tostçu Mahmut'u. Bu tostu çok merak ediyorduk. İçerisi full. Bir deney deneyimleyelim bakalım nasıl.
Ne var?
Arkadaşlar içi full olduğu için görüyorsunuz ikiye böldük endiğine.
Domates var.
Bir ekmek fazla gelir.
Tabii yarım ekmek bu hatta.
Tat... Arkadaşlar harbi çok güzel ha. Değil mi? Gerçekten çok güzel.
Güzel. Çok değişik bir şey, peynirsiz tost.
Hmm. Çok lezzetli ve bakın akıyor bile. Arkadaşlar biz tostu yarım ekmek yaptırdık. yetmiş beş T L'ydi. İki tane ayran aldık. Toplam ne kadar verdik kendine? Toplam yüz beş T L verdik. Gayet de fiyatı uygun. Arkadaşlar bu tostun meşhur e, lafı. Acı atıyorum abi. Herkese selam, dosta devam. Tost yiyecekmiş ilk gözüme çiçeği. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar menüyü de şuraya bırakıyorum. Videoyu durdurup menüyü görebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, meşhur Tostçu Mahmut'tan ayrılıyoruz arkadaşlar. Tostu gerçekten çok beğendik. Mutlaka gelince buraya uğrayın. Hüseyin Bey çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Sağ ol. Evet Endi'cim, şimdi nereye gidiyoruz? Söyle bakalım.
Tabii ki tatlı yemeğe.
Arkadaşlar şurada bir tatlıcı var. O kadar güzel ki buraya Adana'ya gelince mutlaka uğrayın. Şimdi gideceğiz oraya. Arkadaşlar dediğimiz tatlıcı burası. Şöyle bakın. Her şey var.
Bizim favorimiz de bu. Değil mi?
Anne oturmak
altmış saat toplam abi.
Bu arkadaşlar bu tatlıcının ismi Özgelinkaya.
istiyor.
Şimdi size tatları göstereceğim. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi bu cevizli var, kaymaklı var.
Aleykümselam abi. Taş kadayıf, cevizli, kaymak, Antep fıstığı.
Taş kadayıf mı geçiyor ismi bunun?
Evet, ismi taş kadayıftır.
Anladım, okey.
Ya.
Adamın meşhuru.
Ye bakalım. Necim ye bakalım. Dün biz bunu yedik arkadaş, bayıldık değil mi? Şimdi yine geldik. Sıcak sıcak veriyorlar burada. Ee, buraya gelince buraya mutlaka gelip bu tatlıdan deneyin arkadaşlar.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
İçi, içi şöyle çok yoğun. Kaymaklı aldın değil mi yine? Eni kaymaklı seviyor. Dün yedi de bayıldı. Arkadaşlar bu Antep fıstıklı. Bu Engin'in yediği kaymaklı. Bu da cevizlisi. Üçü de gerçekten birbirinden güzel. Suyu akıyor vallahi. Suyu akıyor yani. Felaket. İçi.
Ay kuzum.
Arkadaşlar bir de ben bakayım. Kağıdını yiyeceğim vallahi. Bu kadar güzel ya. Evet, hayırlı işler diyerek mekandan ayrıldık tatlıcıdan arkadaşlar. Buraya gündüz e, daha erken vakitte geldiğiniz zaman veya gündüz e, sıra oluyor burada bu tatlıcıda. Biz öz- bir de gündüz sürekli sıcak çıkıyor.
Sürekli sıcak.
Sıcak direkt. E, akşam da öyle belli bir saate kadar. Bu saatlere bekledik biz ki yemekleri yedikten sonra gelelim dedik. Bu saatlerde e, fazla yo- yoğunluk olmuyor. Evet arkadaşlar, günü meşhur Kuruköprü şalgam ve vişne vişnesinde muz, muzlu süt içerek kapatacağız.
Bir şey yap bana ya. Şişe var ya. Karışık mı gelelim? Sen geçelim. Karışık mı yapayım?
Evet arkadaşlar, günü ve videoyu muzlu sütle kapatıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Lütfen videomuza beğeni atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Herkese tekrar merhaba. Nereye geldik? Adana'dan bir iki saat, iki buçuk saat araba sürdük arkadaşlar. Kapadokya'ya geldik. Türkiye'nin en güzel yerlerinden birine geldik. Şu güzelliğe bakın. Şöyle bir giriş çekeyim dedim ben size.